Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çarşamba günündeyiz. Dün zaten Guild Boss 2 Bulwark'ın büyü hasarı formuna vurmuştuk. Normalde ardı ardına çekecektim videoları ama müsait olamadım. Şuradan zaten puanı sizlere göstermiş olayım. Videoda 39K civarında bir hasar vurabilmiştik. Ezrin ölüyordu sürekli. Ben videodan sonra biraz denerken 49K'ya kadar çıkarabildim hasarımızı. Sizlere de bunu göstermiş olayım dedim ilk başta. Hasarlar bu şekilde ama doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü mesela gördüğünüz üzere Iris'in hasarı Carnelian'dan bile az gözüken şekliyle. Ama bu doğru değildir. İşte Anora'nın hasarı da çok az gözüküyor. Buranın doğru olduğunu düşünmüyorum dediğim gibi. Bu daha çok hani tam olarak çünkü boss'a vurulan hasar üzerinden yapılıyor galiba bu damage dealt olayı. Valara'nın, Ingrid'in veya Nastya'nın hasarları da daha çok boss'a doğru sekebileceği için bu hasarlar böyle gözüküyor. İşte Iris'in hasarı daha çok moblar üzerine olduğu için bu hasarlar çok doğru değil yani. Bu hasar gözükme muhabbeti oradan kaynaklanıyor. Böyle bir durum var. Söylemiş olayım. Mesela burada mesela Kadir abinin vurduğu hasar var. Boss'a 1K mı vurmuş mesela karakterleri. Boss'u kesmenize imkan yok böyle olduğu zaman. Dediğim gibi bu boss'a vurulan hasarı gösterdiği için çok bir önemi yok aslında. Genel olarak sağdan veya soldan çıkan mobların ölmesi gerektiği için boss'a vurulan hasarın hiçbir önemi yok bu videoda. Şey, bu <laughs> videoda ne ya? Bu hasar mekaniğinde. Böyle de onu da söylemiş olayım sizlere. Şimdi ikinci takımdayız. Zaten takımı falan değiştiremiyorum artık ilk takımı kaydettiğim için. Bu takımla oynayacağız. Elimizden geldiği kadar yüksek puan yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi 16K civarında bir Blood alabilmiştim ben. Yine bir bu arada bunu şey yaptığımız için muhtemelen ilk takımı kaydettiğimiz için bu takımın da gear'ları şey oldu. Bir auto fight atalım. Eğer yine bozulursa elimizle oynarız birer sefer daha. Şöyle başlatmış olalım. Bu takımda zaten gördüğünüz üzere işte Ardea, Lubu. Hatta şöyle durdurayım bir. Şuradaki girimiz var. Elovin, Kingars, Lily. Şurada Drialin var. Dediğim gibi Lulu, Talin, Lubu, Talin. Şurada Dayo karakterin ismini unuttum. Neja karakteri ve şurada Laya var. 3 tane healer, 2 tane tankımız var burada. Ama dediğim gibi bu tankların ikisi de aslında hayatta kalabilecek tanklar değil. Birisi Kingars, diğeri Dralin. İkisine de birer kez tanklatmış oluyoruz. Hayatta kalmak açısından.
Genelde Dreyal'in canı daha fazla çünkü Dreyal'in seti bu yeni gelen işte tier 3 setlerden birisi. Kendine daha koyduğunuzda HP ekleyen set yani. HP'si daha fazla. Burada King Arz'ın ultisini yine boss single target hasarının verdiği sırada atıyorum ki Dreyal'in hayatta kalsın. Hem de ölümsüzlük mekaniği falan da var. Böyle bir oynayış var demiş olayım. Şöyle izleyelim, zaten çok da bir şey yok. Genelde ultileri basıyoruz. Burada amaç tankı hayatta tutmak ve olabildiğince fazla damage vermek. Bu takımın şeyi işte Elowin bir tek zehir silebiliyor. Sağ taraftaki zehirler silinmiyor. Çünkü Elowin'i bu şekilde dizdiğimiz için. Normalde işte Elowin'i şu şeye koyup aşağı baktıracak şekilde baktırırsanız galiba şu şekilde bir alanı silebiliyor. İşte Kigiri'nin silebiliyor. Kigiri'nin altını, işte şurayı şu şekilde bir alanı silebiliyor yanlış bilmiyorsam zehri ulti bastığında. Ama burada işte Arda'ya ve Lubu'yu her türlü silemiyorsunuz. Böyle bir durum var. O yüzden çok da bir önemi yok aslında. Hani silmeye uğraşmanın. Zaten genelde tankınız ölüyor o sıraya gelene kadar. Yani zehir öldürebilecek kıvama gelene kadar. Şu an Dreyal'ini kendim kaldırdım autofight oynarken bu arada. Çünkü ölümsüzlüğü bir kere kullanılmış oluyor. Belki ikinci kez şey yapabilirim diye. Orada Chain Fusion boss şey yaptı. Damage'dan dolayı. Elimizde oynayalım bir. Bunun ultisini basalım. Dreyal'ini yine ya her türlü alıyor ya. Yani King Arz'ın ultisi açık değilse eğer Dreyal'in pasifini her türlü alıyor boss ulti şeyle, Focus Strike'la. O yüzden çok da bir şey yok. Burada sıkıntı olan kısım Kigiri'nin ultisi biliyorsunuz ki sadece işte counter attığınızda anlık olarak çalışabiliyor. Öyle bir hasar eksikliğimiz oluyor. Sadece boss'un vurduğu alan hasarı ile kullanabiliyoruz aslında ultisini. Belki Onun yerine kullanılabilecek işte range'li karakterler var biliyorsunuz. Yani şeyli takımlar, Iovarlı veya Arakalı takımlar. Onlarla yapıyorlar genelde hasarı Kigiri kullanmadan. Böyle bir basalım tekrardan. Diana ultisini de basalım. Belki King Arz'ın ultisi yetişir. Dral'in dayandı şu anlık. Dediğim gibi iki girin ultisini kullanamıyoruz şu anlık. Çünkü şey olmadığı için. Ama aslında şu an kullansam mesela belki birkaç tane moba denk gelebilirdi. Bir de şu an katalizm seti de yok üzerinde. Öyle de bir sıkıntı var. Ama yine iş yapıyor her türlü bir şekilde. 11K'ya geçtik. Dediğim gibi 16K civarında bir şey vurmuştum diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım oraya ulaşabilecek miyiz? Bütün ultileri bastım. İkinci strike geldiğinde Dral'ini kaldırmam lazım. Boşa gitsin diye. Şu an kaldırmam lazım. Bu arada kaldırdığınız zaman gördüğünüz gibi boss vurmuyor. Bir seferlik olmak üzere tabii. Şimdi ikinci kez açıldığında vuracak. Ama kime vuracak? King Arz'a vuracak. 15K. Aslında burada damage ettirsek belki bir tık daha üste çıkabiliriz ama tabii. Neje öldü. Sağ tarafı kesecek karakter kalmadı ama belki yine bir fazla ilerleyebiliriz. Çok azıcık daha damage vurabilirsek.
Ben mesela King Arz'a vuracak. Eğer bir mob daha öldürmezsem. Tamam. Öldürdüm de vurdu galiba yine de. Lili'nin pasifi gitti. Derken öldük. Moblar King Arz'ı öldürdüğü için hasar bütün haritaya sekti. 17K vurabildik. Hasarımız bir tık daha fazla olsa ve işte Kigiri'yi daha ne denir, optimal kullanabilirsek daha iyi vurabilirdik ama ben ultileri birazcık Kigiri'nin iki kere kaçırdım mesela. Counter atak atmadan 8 saniye durarak vurdu. Mesela onları da halledebilirsek belki 20K'ya falan ulaşabilirdik ama dediğim gibi çok da bir şey değiştirmiyor aslında hayatımızda. 70K civarında bir hasar vurmuş olurduk buraya. İlk takımın hasarını bir 60K civarına çekebilirsem biraz daha zorlayabilirim. İkinci takımla işte daha fazla vurmaya ama dediğim gibi tank lazım ikinci takımın hayat tutabilmek için. Bir yandan da hasar lazım. Göreceğiz her şeyi. Aslında hani 3-4 faz hayatta tutabiliyorum Lily ile birlikte en azından tanklarımı. Ama bu da iki tane tank kullanmama şey yapıyor. Gereksinim bıraktırıyor. Öyle bir problem var. Bilmiyorum, ileride hani daha iyi hale getiririz illaki ama bu haftalık da böyle olsun. Yine 40K'lık ödülümüzü alalım. Dediğim gibi birazcık Awaken'lar da lazım ilerleyebilmek için. Lubu'nun hasarını bu arada beğenmiyorum ama kullanabileceğim başka karakter yok. Genelde insanlar Elder'la birlikte kullanıyorlar. King Arz olmadan yani. Şu an bu arada kaydedeceğim bunu. Zaten çok da bir dediğim gibi ilerlememe uğraşmama gerek yok bu konu hakkında. Burada hasar yani total buradakiler total hasar ama öbür tarafta gördüğümüz leaderboard'da gördüğümüz boss'a verilen hasar. Gördüğünüz gibi Lubu'nun hasarı Dalin'den bile iki kat daha az. Karakterdeki bir hasar eksikliği var. Neden bilmiyorum. Hani ben yanlış mı giydiriyorum? Problem nedir bilmiyorum ama böyle bir durum var. Anlayamadım. İtemlerini de göstereyim sizlere takımların. Zaten değiştiremiyoruz gördüğünüz üzere. Ingrid'in hatta nasıl göstereyim? Bu şekilde görebiliyor muyuz? Yok, göremiyoruz. Oradan göstereyim ya. Hani tek tek aramak istemiyorum şimdi şeyden, şampiyonlar açısından. Ingrid'in böyle Infernal Roar seti var. Alice yine ataklı, yüksek ataklı, Rage Again, Healing Effect, atak speed'li bir dizilim. Iris yine Infernal Roar seti.
Diaochan bu şekilde yine yüksek atak. Carnelian yüksek saldırı hızı, yüksek HP, biraz daha atak verirseniz tabii daha iyi olur ama genelde sadece bir kez olsun bile ölümsüzlük verebilmesi için kullanıyoruz. O yüzden çok fazla atak şeyine ihtiyacınız yok. Atak sadece HP'ye odaklı bir şeyi Carnelian'ın. Çok yüksek olmasına gerek yok yani daha çok HP'si olsa işinize yarar. Nastia bu şekilde güzel bir seti var bu arada. Değiştirdik bunu sonradan. Normalde bu işte Tier 3 olan diğer seti kullanıyorduk ama buna geçtik. Yine yeteri kadar hasar vurmasa da işimize yaradı mantıken. En azından Lord bonusuyla birlikte. Valara'da Arkana seti var. Diğer hafta belki Katalizmle oynayabilirim. Bu şekilde işte daha çok ulti atmasını sağlayabiliriz. Göreceğiz hepsini. Anora yine Infernal Roar yüksek saldırı hızıyla oynarsanız daha iyi olur. Anora'yı veya Katalizm setiyle de oynayabilirsiniz. Yavaşlamış rakiplere karşı daha fazla vuran bir Katalizm şeyi var. Cultist Faction'ına özel. Onunla birlikte kullanırsanız daha fazla damage vurdurtabilirsiniz Anora'ya. Ezreal'ini tank olarak kullanmıştık zaten. Dümdüz tank gear'ları var bunun üzerinde. Neresi de bir healer karakteri. Dümdüz heal şeyiyle oynuyoruz. Laya yine heal. Biraz rage again olsa iyi olur. Talin Infernal Roar seti. Genelde Infernal Roar var fark ettiyseniz. Bu hani biraz benim item setlerimle alakalı, çok fazla arkana setim olmadığından kaynaklı veya katalizm setim olmadığından kaynaklı. Dalin'in itemleri bu şekilde. Kigiri Arkana yine güzel bir item seti kendisi. Neja'da katalizm seti var. Şey Increase Damage yani Watcher Faction'ın şeyiyle. Bu şekilde hızlı hızlı geçiyorum bu arada ama hani artifactleri tek tek göstermek istemiyorum. Zaten belli yani ne oldu. Lily yine yüksek HP, attack speed ve atakla dizili. Kingars burada kendi özel exclusive amuletiyle kullandım. Çünkü bildiğiniz üzere bu 45 saniyede bir de olsa %33'lük canının dan daha fazla damage yemiyor bir seferlikte olmak üzere. Bu da size bir seferlik hayatta kalma mekaniği sağlıyor gibi düşünebilirsiniz boss'un single target hasarına karşı. Böyle Ardea yine Infernal Roar seti, yüksek atak, zaten Ardea'nın atağı çok yüksek base olarak. Atak speed'i de yüksek. Rage Again bu set bayağı iyi aslında da crit damage'ı bir tık düşük. Crit damage'ını halledebilirsek çok iyi bir set olduğunu düşünüyorum bu setin.
Lubu yine Infernal Roar. Lubu hakkını da bilgisi olan arkadaşlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Çünkü ben bunu Immortal Codex'in alan hasarında da deniyorum. Yüksek hasar vuramıyor benim Lub'um. 25 şeyi var, artifact'i var. Ama bilmiyorum. Yani ya Infernal Roar oynanmıyor, bilmiyorum ne oynanıyor da. Char'da hani eksik olan bir şey yok. Yetenekleri full, crit damage iyi, attack speed'i var. Atağı yüksek. Bilmiyorum, anlamadım. Bu şekilde ama <laughs> kullanıyoruz en azından. Drell, Unshaking Will kendine %20'lik fazladan HP eklemesinden dolayı bunu kullanıyoruz Drell'inde. Çünkü HP ile scale olan bir karakter. Bu şekilde tank olarak kullanıyoruz. Elowin'de klasik bildiğimiz attack speed, attack HP'li bir healer karakterimiz. İtemlerimiz bu şekilde. Takımlarımız da bu şekilde. Kaçıncı sıraya girmişizdir? Bir ilk yüzde varızdır diye tahmin ediyorum. Muhtemelen var, yok muyuzdur? Varızdır. Şu aralara bir yere tam 96. olmuşuz. Dediğim gibi azıcık daha uğraşsak mesela işte buradan 20K'ya çıksak, buradan 52K'ya falan çıksak daha yüksek gelirdik ama dediğim gibi hiçbir önemi yok. Çünkü ödül farkı 60K'lık bir hasar farkı. O yüzden hani buraya uğraşmamız için biraz daha uğraşmam gerekecek. Sonrasında biraz daha hani ödüller sıklaşıyor ama tabii ki zorluk seviyesi biraz daha artmış olacak bu durumdayken. Göreceğiz hepsini. Yorumlarda işte bir sorunuz varsa belirtirsiniz. Oradan yardımcı olmaya çalışırım. Takımlarım bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.